Fem-i Muhsin Bölüm 4 Sayfa 11. Bu yazılar Elhaç Hüseyin Vedat Hazretlerinin 1987'den 1999 yılına kadar muhtelif mekanlarda yapmış olduğu sohbetleri ihtiva etmektedir. 27 Haziran 1987 Cumartesi öğleden sonra. Caddebostan. Bismillahirrahmanirrahim. Umre veya hacca gittikten sonra örtünme, hareket ve yaşantılarımızı değiştirme hususunda birkaç söz. İslamiyet'in şartlarında hacdan önce veya hacdan sonra diye bir kayıt yoktur. Eğer sen örtünmeye karar vermişsen hacca gitmeyi bekleme. Kişilerin hangi sebeple İslam şartlarına uymuyorsun sorusuna karşılık, ne yapayım daha hacca veya umreye gitmedim demeleri kendini mazur gösterme arzusundan doğar. Yaşam devam ederken ilk fırsatta hac farizeni yapmaya bak. Ancak hacca maksatlı gitmek makbul değildir. Yani ben önce kurtlarımı dökeyim, hayatta eğri doğru her şeyi yapayım, sonra hacca gideyim ve İslam şartlarına uyayım düşüncesi doğru değildir. Hacca gitmek demek, oradan döndüğün zaman yaşamdan ve insanlardan kaçmak ve uzaklaşmak veya kendini onlardan tecrit etmek değildir. Aksine insanlarla beraber olup yaşayan dünyada insanlara İslami anlamda hizmet etmek makbuldür. Senin yaşantın nasılsa öyle sürdürürsün ama Allah'ın arzu etmediği şeylerden vazgeçersin. Mesela içki alışkanlığına son verirsin. Ama böyleleri de var ki hacca gidip geliyor, hala daha içkiye devam ediyor. Hac bu türlü kötülüklerden sığınılacak veya tövbe edilecek bir yerdir. Yoksa yasaklar için hacdan evvel veya sonra diye bir kayıt yoktur. İslam, hakkın isteği doğrultusunda bir yaşam sistemidir.
Bu konuların konuşulmasındaki esas neden, %99'u Müslüman olan bir memlekette %100 gayrimüslim memleketlerin adetlerini uygulamaya kalkmamızdan kaynaklanıyor. Hristiyan alemi kendi inanç ve akidelerine göre kurduğu düzene tabiatıyla kolayca uyum gösterir. Hristiyan aleminde din, yaşayan dünyaya cevap vermemeye başladığında dine tepkiler olmuş ve Katoliklere karşı Protestanlar çıkmış. Böylece dinleri yaşayan bir din olmadığı için kendi inançları ve dünya görüşleri doğrultusunda bir düzen kurmuşlardır. İslamiyet ise öyle değildir. Çünkü dinimiz yaşayan bir dindir. Sevgili Kur'an-ı Kerim'imizde evlenme, boşanma, miras gibi sosyal, zekat gibi ekonomik ve devlet idaresi için temel hükümler mevcuttur. Demokratik şartlar içinde tatbik edilir ve sureti kat'iyede değiştirilmesinde bir fayda olmayan bu hükümler, uyulması ile yıllarca sürecek araştırmalarla varılacak ve uygulanmasında da huzur bulunacak bir ortam zuhur eder. Nitekim Batı alemi halen tatbik ettikleri düzenin kifayetsizliklerinden dolayı kendilerini İslamiyet'in kucağına atmaktadır. Bu hal, mevcut düzenlerinin kendilerine arzulanan huzuru vermediğini anlatmaktadır. Bir İslam ülkesinde Müslüman gibi yaşarsak o zaman bu türlü sualler kalkar. Bir insan veya bir millet kendi inanç ve itikatlarına sadık ve saygılı olduğu müddetçe değişik inanç ve itikatta olanlar tarafından da saygı görür. Sen inançlarında kavi değilsen o zaman zayıfsın demektir. Ve bu halde iken değişik inançtaki fakat inancına sadık olandan itibar göremezsin ve seni kabul etmezler. Kur'an-ı Kerim'imizde avlanacağın avlar, yiyeceğin şeylere kadar en ince teferruatına kadar sana ihsan edilmiş iken, kendi akıl mertebenle tekrardan Amerika'yı keşfedercesine yol araştırman, vakit kaybetmeye ve haliyle de bir takım o mu doğru veya bu mu doğru gibi soruları ortaya koymaktadır. Bütün bunlar istediğin huzura bir türlü varamamana sebep olmaktadır.
Bunun dışında da İslam içinde de bir takım sapmalar vardır. Bunlar için İslam'ın uyanık olması lazımdır. Bizim okuduğumuz gibi ise İran'da yazılan Tavzihul Mesail adlı bir kitaba göre Kur'an gökten 17.000 ayet olarak inmiş ancak 11.000 ayetini sahabe saklamış, göstermemiş ve bu ayetlerde onlarda bulunuyormuş. Böylece temelde elimizdeki bu Kur'an'a ben inanmıyorum çünkü o eksiktir diyorlar. Yine devamla ehli sünnet olanlarla savaşmak helaldir. Onların savaşılması gereken düşman olduğunu söylüyor. Yani kendi mezhebinin dışındakilerle savaşmak ve onların kanının dökülmesi helaldir diyor. Mut'a nikahını yani kadın kiralayıp cinsel yararlanmayı ve hatta erkeği erkeğe helal kabul ediyorlar. İmam ve ayetullahlar günah işlemezler ve yanılmazlar, masumdurlar diyorlar. İmamlar olmuşun ve olacağın ilmini bilirler ve onlara hiçbir şey gizli kalmaz. Onlar istedikleri zaman ölürler diyor. Tabii kendisi imamların başı olduğu için bu keyfiyetin kendisinde mevcut olduğunu söylüyor. Bu türlü Kur'an-ı Kerim'e uymayan şeyler, İslam'ı saptırmaya çalışan, makbul olmayan hususlardır. Böyle resmi belgelerle İslam'a uymayanı ortaya çıkarırsak, o zaman İslamiyet bu muzurattan korunmuş olur, temiz ve huluslu inançlar zarar görmemiş olur. Allah Kur'an-ı Kerim'de kendisine nasıl ibadet edileceğini açıkça buyurmuştur. Ve Allah fena ile emretmediğini beyan etmiştir. Lut kavmi kıssasında erkeğin helalinin kadın olduğunu, erkek olmadığını açıkça buyurmuştur. Bütün bunlardan sonra böyle Kur'an'a uygun olmayan şeyleri iddia etmeleri ve hatta tatbik etmeleri cezaya müstehak olup makbul olmamaktadır. Günah işleyen insanlar toplanıyor ve aralarından bir kişiyi hatasız ve günahsız ilan ediyorlar. Tıpkı papa seçimindeki gibi. Yani kendilerine bir put yapıyorlar. Hatasız kul olmaz. Adem aleyhisselam hatasından dolayı cennetten çıkmıştır. Fakat günahsız melekleri Allah Hazreti Adem'e secde ettirdi. O halde insanın kulluğunu idrak edip, kusurlarından af dileyip, günahlarından tövbe etmesi ve Allah'a teveccüh etmesi onu daha hayırlı yapar.
Mesele Allah'ın neyi kabul, neyi reddettiğini bilmektir. Bilenle bilmeyen bir olur mu? Yine devamla ben geleceği haber veririm diyor. Allah'ımız ayet-i kerimede geleceği yalnız ben bilirim buyurmuştur. Bu söylediklerini İmam-ı Cafer Sadık Hazretlerinin söylediğini belirtiyor. İmam-ı Cafer Hazretleri İslam'a uymayan bu sözleri söylemez. Böylece yalan da atfediyor. Allah, vah o kimselere ki kendi sözlerini Kur'an sözleri diye söylerler. Yazık o kimseye, cehennem ne kötü yerdir buyurur. Tıpkı Bahailik ve Babilik ve Kadıyanilikte olduğu gibi Humeynicilik de İslam dışı bir fırkadır ve bunlar İslam'a sürülen kara bir lekedir. Bu yanlışlıklar zulmü doğurur. Zulüm olan yerde saadet olmaz. Erkeklere böyle haklar veren bir yer, kadınların kabulü olur mu? Kadınları bu hallere koyan bir toplumda mutluluk olur mu? Cemiyeti yok edecek bir şey de din olur mu? Bunlar makbul değildir. Allah'ın sözlerini değiştirmeye kalkandan daha zalim kim olur buyruluyor ayet-i kerimede. Çünkü o dini kendine uydurmaya çalışıyor. Bu suretle kendini, arzularını tatmin edecektir. Kişi bunlara bakarak kendini korumalıdır. Sayfa 14.